Değerli kardeşlerim, çocuklarımızın yaşı ne olursa olsun, büluğa ermiş olsunlar veya ermemiş olsunlar, oruç tutsunlar veya tutmasınlar, hiç fark etmez, onların fitrelerini vermekle mükellefiz. Fitre vermek Hanefi mezhebine göre vacip, Şafii, Ahmet bin Hanbel, hatta bir rivayete göre İmam-ı Malik'e göre fitre vermek farzdır değerli kardeşlerim. Eşimizin karnındaki çocuğa gelince onlara fitre verilmez. Ancak Ramazan-ı Şerif ayı içerisinde Ramazan'ın son günü güneşin batışından önce dünyaya sağlam bir şekilde gelmişse onun yine fitresini vermek Şafii mezhebine göre, Ahmet bin Hanbel'e göre, bir rivayete göre yine İmam Malik'e göre verilmesi farzdır. Hanefi mezhebine gelince bayram namazından önce, yani güneşin doğuşundan önce dünyaya gelmiş ise vaciptir fitresini vermek değerli kardeşlerim. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu vermiş olduğumuz sadakayı fıtırları kabul ve karin eylesin.